Evet arkadaşlar, merhaba, bugün sizlerle birlikte B F D I tier list yapacağız. Tamam tamam, daha yapmayacağım. Evet, Bloka S. Bloka S.
Niye S?
Çünkü S. S değilsiniz. Bu ne oğlum?
Bilmiyorum.
Fire S.
Abi niye S? Biraz konuşalım yani.
S. En iyi karakterlerden çünkü. Bak en alta koyuyorum. Oha! Arkadaşlar video biraz uzayabilir. Ee, niye her şey var? Oğlum böyle bir şey mi vardı? Şu. Ne bileyim. Oha. Tamam, Fire S'e koyuyorum. Abi loser zaten.
Loser. Niye herkes hepsi niye S ya?
Oğlum S'lik çünkü hepsi.
Hepsi S gel.
Bubble.
Bubble I.
A.
A.
Leafy. A.
E A. E A. Ruby de E A.
Ruby. A.
Yine A.
Profili B. B.
A yok o ya.
Tamam A.
Göremiyorum. Eren biraz öne çek.
Yukarı çekelim. Gelatin B. Balloony D. Lollipop D. Spongy F.
Sponge'un face'e bak yarabbim.
E. Purple Face. Purple Face.
Flower. Flower.
Flower F X'i.
Doğru.
Taco F X'i.
<laughs>
Teardrop S.
S doğru.
S. Woody A.
A. <laughs> C C C'yi koy.
Hayır A. Eight Ball E.
Eight Ball'un yanına Nine Ball da gelecek.
Nine Ball nerede? Nine Ball.
Bilmiyor.
Gel buraya.
<laughs>
Brace C.
David.
David S. Oh.
Ya David.
<laughs> Dora.
<laughs>
Dora C.
Doğru C çünkü kız.
Fire E. Fire Junior S. Hem
Oh, seriously? Hayır lan.
S.
A'ya koyacaksın.
Tamam abi.
Hayır ölecek. Woody'yi yakacak.
Lili. Lay. Lay D.
B.
D.
Ya niye tamam ya of.
Lay, lay zor oğlum.
Tamam.
Lay sıkıntı. Abi match.
Match F. <laughs> Bence de. Pencil ama F değil ya peki. Ben de D bu arada D.
Match. Match.
D yok oğlum.
Match şimdi bir şey derdim de neyse.
Robot F.
Robot F. Stapy. E, Foldy nerede?
<laughs>
<laughs> Foldy nerede abi? Foldy'yi koymamışlar.
Foldy şurada lan. Göremiyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu Foldy ama göremiyor.
Hı. Foldy.
Oo.
<laughs> Barfbag ile Toko'yu karıştırmam normal mi?
O sırada teardrop.
Barfbax C. Basketbol F X.
Hayır lan. F E'ye koy bence.
E, E, E. Bel F X.
Çok iyi de değil. <laughs> Evet doğru.
F, F tamam.
Doğru.
Black Hole S. S, S.
Niye S B?
Çünkü S. Bomi A. A.
Bomi iyi bir karakter. Ama Bomi gözükmüyor burada.
Bu. F.
Bongo.
Tam B'ye koydum.
<laughs>
Gelatin yalnız kalmış. Bottle da B. Bottle, bottle. Botel.
Cake.
Cake F X'i.
Oha cake. <laughs> Oha.
Benden hoşlanıyor.
Oha.
<laughs> Clock, Clock iyi.
Bu kim?
Clock iyi. Clock A.
A.
Windy.
Seriously?
Windy şaka kulağı.
Um, seriously?
C. C. Coin iyi. Coin
A. Değil de F.
B B.
F lan.
Lan ne F'i? Donat F.
S dedi.
Donat F.
Evet doğru.
Donat F.
Doğru.
Ege F eksi.
Hayır lan Egg iyi ya.
Ege bok.
Eraser S bu arada.
Tamam. E.
S, S.
Eraser Loki'nin yanına. Feni A. Feni B hatta.
Feni bok gibi.
A geldik bu ikiliye. Bu ikisini
İkisi de F eksi. <laughs> Hayır. Hayır.
Fries. Fries ve Puffball.
Oha.
<laughs>
<laughs> Bunu nasıl yaptım bilmiyorum. Bu arada o B bence.
Sav nerede?
Ne?
<laughs>
Ha.
Şöyle yaparsak.
<laughs> Ben buraları kapatıyoruz arkadaşlar.
Lan hiçbir şey yok.
Hmm, tamam açtık. Çok kötü şeyler olmuş.
D D. Golf ball.
Ne oluyor? <laughs> Arkadaşlar bunu da kapatıyoruz.
<laughs> Grassy.
<laughs>
Grassy S.
Grassy Snowball'un yanına.
Grassy, Grassy S. Aşkı Brace neredeyse oraya.
Hayır ya.
<laughs> Tamam.
Ice Cube daha iyi bence.
Tamam Brace. Tamam. Ice Cube B'ye koydum. Lightning B.
Hayır.
Ne?
Demezsen seni vallahi mahvederim.
A.
Aa niye koyuyorsun?
Marker S. Marker S. Tamam, Marker S.
Markres evet doğru söylüyorsun. Niye çıktın? Ne yapıyorsun be? Köpke. Köpke Roblox'a girdi. Oha. Ne oluyor?
Evet arkadaşlar, Marker'ın oyununa geldik.
<laughs>
Tamam. Neyli? Naili. Naili, Naili.
Nali'nin soy voice çok kötü olduğu için F eksi.
D.
<laughs> D'yi koydum.
Needle. Güzel. A.
Don't call me needy.
Needy.
Hayır, bu niye burada?
<laughs>
Aa, nereye gidiyorsun? Ya
Winner.
Winner iyi. Win, winner.
Dünyanın en iyi, en iyi karakteri.
Winner. Winner nerede lan?
Dünyanın en iyi karakteri.
Ya nereye koyuyor ya?
<laughs>
Bu bu B F D I mini de var bu arada.
Biliyorum.
Uy. A tent. A frog. <laughs> Nickel.
Başlayalım.
Coin'i neredeyse oraya.
Oğlum hayır lan o.
Aa, para çıkıyor. Aa.
Peki Buk'un orta parmak çekmesi.
Pen. Nerede lan? Aa.
<laughs>
Pin bir ara yanlış parmağı çekiyordu. Hatırlıyor musun onu?
Evet.
<laughs> Leafy şey diyordu. Ee, pin wrong. Pie S. Bütün Deadpack S. Pillow Onur S derdi ama bence O.
Hayır.
Tamam hadi bir kere kameraman güvenelim.
Döverim seni.
Bu ne?
<laughs>
Bakmayın arkadaşlar.
Pilav herkes, pilav herkesi öldürüyor o yüzden arkadaşlar. Başka bir şeyden sebebi yok.
Aa. Şunu durduralım.
Öyle düşünmeyin yani.
Ölüyor.
Eren'in Puffball'a aşık olmasını kimse söylemem.
Hashtag F X. Ne?
Yok bir şey demedim ya.
Ya ne alaka? Puffball ne oğlum?
<laughs>
C. Puffball F X'i. Fries F X'i.
Ne oluyor lan?
Tamam tamam. A.
Fries board on iki versus bir atması.
Don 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 don. Remote. Remote.
Remote. T V'nin yanına koy çabuk. Koymazsan.
T V yok. T V burada.
T V, T V.
Winner e, yanlış parmak kanka.
<laughs>
Robot Flower F X'i.
Doğru.
Robot Flower Flower'dan daha kötü olduğunu düşün. Rocky S.
Yok niye S B?
Rocky güzel çünkü.
Şaka yapıyorum arkadaşlar, iyi bir karakter.
Ya Flower'ları gösterme.
<laughs>
Sağ gate'i neredeyse oraya.
Ohay.
Snowball S. Golf. Hmm. Şimdi bak bu A. Bu F X'i.
Doğru. Doğru. Çok iyi bir hareket.
Hmm.
Ya niye ya?
Tam D.
Ice Cube.
Three O
üç F değil mi lan? S değil mi?
N S. Lan şey nerede? Heh, remote burada.
Sana bir şey diyeyim.
Remote, remote.
Winner'ın loser'ın yanına koyman lazım.
Loser, loser, loser.
Loser mı winner?
Yellow face S. Direkt S.
Arkadaşlar şimdi bunların hepsini F F'ye koyuyoruz. X F, X F, X F, X.
Ya sus. F, F X o. Bunlardan beğendiklerim de var aralarından. Bunlar Anchor güzel bence F. O da kötü oluyor ama neyse.
Bence bunların hepsi Mesh'ten daha iyidir en azından.
Tuvalet. Tuvalet.
Non-exist güzel.
Non-exit'i bu arada en yukarı. En yukarı koymazsan.
E, S, non-exist güzel gerçekten. Onigiri. Rubber spatula güzel.
Peki non-exist'in nerini, neresini beğeniyorsun oğlum?
Evet. Non-exist güzel oğlum.
<laughs> Neresini, ne, neden güzel? Konuşuyor mu?
Shopping cart kalsın. Ee, şuraya.
Kebap var.
Evet, kebap var bu arada.
<gasps> Çok iyi. Dog. S'e koymazsan.
Kebap. Abi Dog S bu arada.
Evet, doğru söylüyor şu an. Peki en yukarıda bir şey gördüm.
Arkadaşlar Cupcake, cupcake F. Bu F.
Dog bu arada şekilde. Herkes biliyordur inşallah.
Bu
Glue Eiffel Tower, yani birini öldürmüştü.
lan oğlum.
Hatırlamıyorum. Biliyor muydunuz arkadaşlar? Blocky en çok öldüren kişiymiş.
Kim?
Blocky en çok kişi öldüren kişiymiş.
Evet. İzledim ben de onu. Bu güzel, bu güzel.
<laughs>
Bu korudu çünkü sevdiğim birini o yüzden.
Kim o?
Lan o anlamda sevdiğim değil.
Ay.
Rose. Abi bu direkt S.
Roses are red, violets are blue.
S. Bu Diamond. Abi ben bunu seviyorum. Bak bu C.
İnşallah e, Ruby'nin kardeşleri vardır.
Aha arkadaşlar. Kaç dakika oldu? on bir arkadaşlar, bu en az otuz dakika oluyor.
On.
Söyleyeyim. Bu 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 ne? Abi tanımadıklarımı geçerim bu arada.
Hepsini F'e koyarım. Kebap dışında.
Kebap S bu arada. Gitar güzel. Gitar C. Bu da güzel. S.
<gasps>
Kebap S. S.
Köpeği de S koyduk arkadaşlar, bilmeyenler için. Bunların hepsi artık F Eren ya.
Şu F. Bu güzel. A.
Ah.
Vakum bok. Bu güzel. Bu güzel. A. Bu bunu bilmiyorum bile. Neyse F. Bunu da bilmiyorum.
Oha, adamın suratlara bak.
Bunu da bilmiyorum. Bunları bilmiyorum.
Oha.
Oğlum ben şunları bilmiyorum bak. Direkt F'ye koyuyorum.
O sırada da şunlar.
Tamam, bu baby. Baby David. Buraya koydum.
Baby David.
Arkadaşlar ezan okunuyor.
Çok iyi. İmanlıyız.
Ba Bot Slideman. C. Bom. F.
Şunu hızlı yapalım arkadaşlar gari.
Arkadaşlar tanımadıklarımızı geçiyoruz. Oo, bu Johnson güzel. Johnson güzel. Johnson.
Bu arada şekiller Eren o
Arkadaşlar bakıyorum daha bildiğim var mı? Tamam e, şimdi burada bildiğim. Onur yatma. Bu tree değil mi oğlum?
ne?
Lan bu gay block ya.
Onu tabii ki de bir tane daha şey yapıp en kötüleri koymalıyız.
Bu nickel değil mi?
Buradan sonra tanıdım.
Aa, Evil Leafy.
Evil <laughs> Ya.
F X. Bu
Benim tanıdığım var mı bakayım bakalım.
bunlar var.
Bunlar iyi değil. Folder.
Bu var, bu var. Gr gramofon.
Ben şu adamın ismini biliyorum ama tanımıyorum. Gösteriyorum bakın. Şu arkadaş.
Ha şu. Ay, nerede? Şunu mu diyorsun? Şunu mu?
Evet.
Ha, evet evet. File folder. F eksi. Mangosteen bu. F. Şimdi bunları geçiyorum arkadaşlar. Popcorn. Popcorn.
Popcorn'u ben bilmiyorum.
Popcorn'u ben biliyorum. Popcorn iyi. E.
Bu arada pineapple'ı görürsek lütfen gösterelim. Pineapple Jordan değil.
Jordan. Jordan. Jordan.
Pineapple pen. I have a pen.
Onur. Onur şarkı söyleme please.
Karpuz.
Karpuz ne oğlum?
Karpuz, watermelon.
Ee, bu bracelet.
X.
Aa burada four nine one seven six three two X zero Announcer speaker bu.
Oo!
Burada on var.
Arkadaşlar bunun onun on var, on, on bir var, on iki vardı, on üç vardı, on dört vardı, on beş vardı, on altı vardı, on yedi vardı.
Oğlum on dört ve yedi bu arada berbat bir şey. sekiz ve beş de varmış. on dört ve yedi skin yiyor.
Bu arada ben
Aa dur ben bunu biliyorum.
şunu ben biliyorum. Bak gösteriyorum.
Bak şunu biliyorum, bu B F B'deydi.
Evet ben de şunu biliyorum.
Drilly, Drilly.
Hı?
Drilly.
Yok bilmiyorum ben bunu ya.
Drilly ben biliyorum.
Bir altı ikisi de ben bir tane daha biliyorum.
Oğlum Drilly şey öldürdü ya. <laughs> Pilo.
Stop var. Stop tanıyorum.
Aa bugün bunu bugün görmüştüm.
Şu kırmızılı bir izledim.
Her bu Lego ya. Şu waffle üçlü.
Hı hı.
Bunlar
Bunu da izledim. Bunu da biliyorum.
Arkadaşlar hiçbir şey görmediniz.
Evet, orayı kapattık. En, en sevdiğim bu karakter.
Tamam. Şunlara başlıyorum. Ee, eight. Eight.
Eight dünyanın en kötü şeyi. Nine hiç sevmiyorum.
F.
Seven bok gibi.
beş. F.
<gasps> Çok ayıp. Bence beşi beşe koymalıyız.
Four.
Four S olmazsa, two de S olmazsa, X, X de S olmaz.
Nine.
Six mal gibi gözüküyor bu arada. O yüzden ben Six nasıl güzel.
Na, six güzel. Six pi versus pi'da var. One. One oğlum her yerde çıkıyorsun. F.
One her yerde gerçekten. One'ın
Seven. Keşke daha çokunu ekleyebilseydim bu arada. Ta en alta koyardım. Six güzel. Six güzel.
bu arada Eren üç gördün mü hiç? üçü nereye koydun?
üç yok. üç burada.
üçü birin yanına.
F. üç F eksi.
Hayır lan, üçü biraz daha üste koy. Birin yanına koy.
Hayır üç berbat.
üçün birin yanına koy diyorum. Bir, üçün birinin üstüne koy.
Ha.
Anne.
Oldu.
Tamam.
bir.
Neyse.
iki.
İki.
S.
Ezan bitti.
X neredesin X? Zero var. Zero da pi versus pi'da çıkmıştı. iki, altı, on var. sıfır, üç yüz on, beş yüz on.
Onda iki sayı olduğu için sevmedim. Pineapple ne yok ya?
Arkadaşlar bu anonsların hepsi F eksi, bu S. Bence. Böyle bir şey var mıydı? Bir şu Fire, Fire Speaker Box ve e, Puffball da güzel.
Şu şu bak şu güzel. Evet ama flower'ı yani bokum gibi.
Bu. Tamam arkadaşlar. E,
Bak bu şey. Kim biliyorsa sen bunun.
ya bu mu?
Ay altındaki. Kim o?
Ne bileyim.
Teardrop. Teardrop Center.
Tamam arkadaşlar. Bizim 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 tier listimiz böyle. Sadece tanıdıklarımızı koyduk. Niye göstermiyorsun?
Gösteriyorum.
Arkadaşlar e, kameraman bok.
Ben bok değilim.
E,
Burada bunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu saymadık çünkü çok iyi olduğunu düşünmedik.
kim? Kim?
Bu Claudia'nın arkadaşı. Bunu biliyorum.
Abi ben şu, şunu izlemiştik bugün. Bu ne? Bu ne? Hatırlıyor musun bu ne?
Bilmiyorum.
F X'i.
Doğru. <laughs>
Abi Seven'ın üstüne geçemez.
Seven. Seven çok mal gözüküyor.
Arkadaşlar görüşürüz.